Kuran-ı Kerim'in anahtarı hangi suredir?
Vallahi onu ben aklımda tutamadım. Bu zamana kadar da onu şey yapamadım ben. Ben Eûzü billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim deyip eline alırsın. Elhamdülillah dersin. Okumaya başlarsın.
Fatiha suresi mi?
Ha.
Tamam işte anahtar budur abi.
Ha, anahtar budur. Ama fazla ilerisini de bilmiyorum. İlkokulu bile okumadım. Rahmetli Atatürk'ün alfabesini bilir misiniz? Ha, onu ben sadece okudum. Başka da okumadım.
Kuran-ı Kerim'in anahtarı hangi suredir?
Fatiha. Fatiha.
Fatiha suresi. Ne anlatmak istiyor Fatiha suresi?
Hamd alemlerin Rabbi Rahman Rahim olan ve kıyamet gününün sahibi bulunan Allah'a mahsustur. Yalnız ona ibadet ederiz ve yalnız ondan yardım dileriz. Rabbim bizleri nimetlendirdiklerinin ve doğru yola ilettiklerini yoluna ilet, sapıtmışların ve e, zulme uğramışların yoluna değil. Yani burada Allah'tan başka hiç kimseden yardım istemememiz gerektiğini e, anlatıyor. Yardım istediğimizde bize sadece yardım edecek olan tek varlık olduğunu bildiriyor. O yüzden Kuran-ı Kerim kalbi diyorum.
Kaç ayetten oluşuyor?
Ee, Hamd alemler Rabbi Rahman Rahim olan ve kıyamet gününe sahibi olan Allah'a mahsustur. Yalnız sana ibadet eder, yalnız sana yardım eder. Fatiha yedi ayet doğru. Evet yedi ayet. Şu an böyle konuşunca da şey yap.
Teşekkür ederim. Kuran-ı Kerim'in anahtarı hangi suredir?
Fatiha.
Evet, Fatiha suresi.
Fatiha.
Peki Kuran-ı Kerim bize ne anlatmak istiyor?
Rab olarak Allah-u Teala'ya, peygamber olarak Resulullah Efendimiz'e bağlı olarak, iyi bir kul, iyi bir ümmet olarak, insanlara faydalı olarak yaşamayı.
Kuran-ı Kerim'in anahtarı olarak bilinen sure hangisidir?
Ee, Kur'an Fatiha suresi mi?
Doğrudur abi. Fatiha suresi. Açmaktır Fatiha. Fatiha'yı da okuyalım abi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. O Rahman ve Rahim'dir. Kaç ayetten oluşuyor değil mi?
Kaç ayet?
Evet, bilmiyorum. Onu benim mazlum hocam cevap versin.
Biliyor muyuz abim Fatiha suresi kaç ayetten oluşuyor?
Beş ayet olması lazım. Tam olarak bilmiyorum da. Kuran-ı Kerim e, altı bin altı yüz altmış altı ayet. Fatiha beş ayet herhalde.
altı bin altı yüz altmış altı ayet diyorlar ama altı bin iki yüz otuz altı ayet diye.
Yani bir fikrim yok. Onu e, kimler yorumladı bilmiyorum da artık nasıl tefsir ettiler. Kuran-ı Kerim'le alakalı bunu din ulemaları. Yani onlara da sormak lazım. Biz o kadar bilmiyoruz. Bildiğimiz kadarıyla bu şekilde.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kuran-ı Kerim'in anahtarı hangi suredir?
Evet. Besmele.
Evet.
Besmele-i Şerif'tir, Fatiha'dır.
Hangisidir anahtar?
Ha, Besmele?
Evet.
Evet, Besmele'dir.
Biliyor muyuz?
Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sağ ol.
Sağ olun.